Merhaba arkadaşlar, ben Cap Takan Oyuncu ve bugün sizlerle arkadaşlar bir Onedio testi yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi bir Onedio testi yapacağız. İçinin güzelliği dışına yansıtsa hangi ünlüye benzeyeceğini söylüyoruz. Dünya adaletli bir yer olsaydı içimiz dışımıza yansırdı. Ve ne kadar iyi kalpliysek o kadar güzel yakışıklı olurduk. Fakat dünya adil bir yer değil. Bu yüzden biz de bu testi hazırladık. Bakalım kalbin güzelliği yüzüne yansısa hangi ünlüye benzerdi? Cinsiyetini öğrenelim şimdi. Ben ürkek, ürkek, erkek, erkek. Seni iki. Seni tanımaya başlamamın ilk adım olarak önce bilinçaltı biraz anlamaya çalışalım. Rüyalarına genelde ne görüyorsun? Düştüğümü, kabuslarında boğulduğumu, ne görüyorum? Hatırlamam lazım bir dakika. Kabuslarında boğulduğum da olabilir. Yani gün içinde gibi bir şey. Düştüğümü ya da kaybolduğumu, aynen böyle sonuna göre düştüğümü ve kaybolduğumu şey yapıyorum. Seç bunu. Bunu isteyen seçtiğin yiyeceği bir ömür boyu tek bir gram kalori almadan yiyebilecekmişsin. Haydi bakalım. Abi sen hangini yerdin? Yok. Geç. Yok abi. Pizza olabilir. Baklava ama doyurmaz abi ya. Sürekli tatlı olmaz. Pizza. Sahip olduğun hangi özelliğinle daha çok gurur duyuyorsun? Özelliğimle, bedensel becerilerime, gücüme, vicdan ve karakterim, milliyetimle, ailemle. Sahip olduğun hangi özelliğinle daha çok gurur duyuyorsun? Abi ailemle de olur, milletimle de, milliyetimle de. Milliyet aile, aile milliyetime geçer mi? Biz Türkler olarak bir aileyiz, kardeşiz. O yüzden ailemle diyorum. İkisi de eşit derecede kötü elbette. Aç kalan çocuklarda da yani bence yazık ama köpekler de bir can. O yüzden ikisi de eşit derecede kötü elbette. <clears throat> Sence din ya da hukuk sistemi olmadan da insanın ahlak sınırı içerisinde yaşaması mümkün müdür? Neydi? Sence din ya da hukuk sistemi olmadan aynen hem evet hem hayır bence. Adalet her zaman gerek insan her zaman gerek insan ile gerek ilahi yollarda tecelli edecektir bence. 7. Güç ile alakalı söylenenlerden hangisi doğru sence? En güçlü insanlar genellikle yalnızdır. Bir insanın özünü anlamak ister misin? O halde eline geniş kudret verin.
Kuvvete dayanamayan adalet aciz, adalete dayanamayan kuvvet zalimdir. Bizi öldürmeyen her şey daha kuvvetli yapar. Bence abi bizi öldürmeyen her şey daha kuvvetli yapar. Şunu da bir okuyayım. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, belki hiddet anında zapt eden, idaresine sahip olan kimsedir. Öyle ama bence bizi öldürme ama bu ya, ya bu ya bu abi. Ben bunu seçeceğim. Diyelim ki bu merhum sanatçılarımız siyasete atılmış. Hangisine oy vermek isterdin? Zeki Müren, Aysel Gürel, bunu tanıyorum. Barış Manço'yu tanıyorum. Müzeyyen Senar, Ahmet Kaya'ya geç abi. Bizim ailecek bir şeyimiz var, ona anlatmak istiyorum. Kemal Sunal. Yani ya Kemal Sunal ya da Barış Manço da olabilir, Zeki Müren de abi. Bilmiyorum. Kemal Sunal abi. Zeki Müren alfabeyi en iyi bilen, her kelimesini doğruluk gösteren bir insan biliyorum. Kendisini filmlerden olsun, kitaplardan olsun tanıyorum. Barış Manço'yu da o filmlerden, kitaplardan ama Kemal Sunal yani. Son olarak da sence iyi bir insan mısın? Ya bilmiyorum abi, insan kendisini bilmez. Ya karşı Brad Pitt. Ya biliyorum abi, Brad Pitt iyi kalpli birisin ve oldukça yardımseversin. Abi yardımı severim. Buna asla şüphe yok. Enerjik bir yapım var. Aynen abi, bayağı enerjiyimdir. Ve bu enerjinin her damlasını sevdiklerine ihtiyaç duyanlara harcayabilirsin abi. Evet. Fakat limitlerini de biliyorsun. Kendinin de en başta bir insan olduğunu kabul edip ona göre davranıyorsun. Aynen. Kendi önceliklerini yaratıyorsun. Bu duruma sev, vahşi güzelsin. Bu durumda sev, vahşi güzelsin. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Bu arada facecam'i tabletten çektiğim için şey yapıyorum. O yüzden kolumu uzatıyorum videoyu kapatmak için falan. Şuraya da şunu getirelim. Yani öyle bir sistem var ki sizlere kaliteli video sunmak için neler yapıyorum. Beni de teşekkür arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.